Obezitenin sorulma ihtimali giderek artıyor arkadaşlar. Biraz önce söyledim, Lancet'te yayınlanan bir yazı vardı. Dünyadaki obez çocuk sayısı katlanarak artıyor. Bu da bize TUS'ta karşımıza obezitenin sorulma ihtimalinin giderek arttığı anlamına geliyor. Buna lütfen dikkat edin. Zaten bir tane çıkmış sorusu vardı. Bu çıkmış soru birazdan göstereceğim. Obezite ile ilişkili komorbiditeleri sormuştu. 1, 2, 3, 4'lü bir soruydu bu. Ve özellikle pseudotümör cerebri, migren ve astımın, bu üçünün obezite ile ilişkili olduğunu unutmayın. Çünkü niye? Diğerlerini zaten tahmin edersin. Dislipideminin, hipertansiyonun, diyabetin, metabolik sendromun, polikistik overin, obstrüktif uyku apnesinin özellikle obezlerde daha fazla olduğunu tahmin edebilirsin. Ama bu üç hastalık kafanı karıştırabilir. O nedenle pseudotümör cerebri, migren ve astımın obezite ile ilişkili olabileceğini lütfen unutmayın. Hatta bazı astım hastaları, bazı migren hastaları kilo verince düzeliyor semptomları. Yani bu da önemli bir bulgu. İlaçlardan da yine muhtemelen sorulma ihtimali yüksek olan olanzapin, risperidon sık kullanılanlardan, antiepileptiklerden valproat, karbamazepin ve dideral, propranololun ve diğer beta blokörlerin obeziteyle ilişkili olduğunu unutmayalım arkadaşlar.